Selam gençler, videoma hoş geldiniz. Bugün Scratch'le bir şeyler oluşturacağız. Evet. Kedimiz burada. Arka plan seçelim önce. Bu arada ben bilgisayardan yapıyorum. Siz mobilden de yapabilirsiniz. Google Play Store'dan falan indirip. Uzay yapalım bence. Gökada. Hazır. Şimdi bu kedi iğrenç. Bunu buradan çıkaralım. Bunun yerine burada bir tane bey abimiz vardı, onu seçelim. Evet ama. Evet, efsane oldu. Etkinliklerdi galiba. Bunda mıydı? Heh, buydu. Tamam. Buradan Space'e bastığımızda şu an bir şeyler falan olacaktı. O zaman şöyle bir şey yapalım biz. Biz Space'e şimdi bastığımızda şöyle bir şey olacak. Basıyorum şu an. Veya onun yerine direkt buradan yapamıyoruz. Ya da buradan da yapabiliriz. Ben Space'ten yapacağım. Sesi geliyordur. Bu arada Windows kaç kullanıyorum bilmiyorum. Ama 7'dir büyük ihtimal. Kasmadan kullanıyorum. Ben Space değil de şey yaparsam ne olur? Neydi İngilizce? Right'tı galiba. Heh, right'mış. Bunu yaparsak eğer bu sefer de sağ başa basarsak böyle gidecek. Mis gibi oldu. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Bunun konumu ne? X falan filan bir şey. Bir de şöyle bir şey yapacağız. Etkinliklerden geleceğiz. Space'e bastığımızda diğer kendi kısmına dönsün istiyorum ben. Mesela şu şekilde olacak kendisi tam olarak. Gidiyor ya. Space'e bir bastım, çat oldu. Güzel oldu. Yani böyle bir şey yaptık. Bence güzel oldu. Sonrasında da güzel oldu bence bayağı. Bunu böyle değil de harf yaparsak ne olur? Mesela WASD yaparsak ne olur? Ya da yapmayalım bunu. Gerek yok. Gidince gidiyor, gidiyor, gidiyor. Ne kadar giderse gitsin. İnşallah kamera açısı güzeldir. İlk defa böyle çekiyorum. Normalde tabletten çekerdim de şimdi şeyden çekiyorum. Bilgisayardan yapıyorum. Tabletin kamerasından çekiyorum. Kaç dakika olmuş? 3 dakika olmuş. O zaman biz bu abimize bir şeyler çizelim ya. Çok klasik olmadı mı?
Vektöre dönüştürelim şöyle. Mesela arkasından uçan bir şeyler dönüştürebiliriz. Ne yapsak merak ediyorum. Mesela böyle yapalım. Yeşil olsun, ne olacak? Çok istediğim gibi oldu vallahi. Rengi falan güzel oldu. Arkasından abim böyle şeyler sanki. Uçarken çıkar ya rüzgar falan. Onun gibi olsun istiyorum ben. Bayağı güzel oluyor. Aslında bunu beyaz da yapabilirdik de beyaz gözükmez hiç. O sondaki olmadı işte. Sondaki çok kötü oldu. Tam ayarlarsak güzel olur. Şu anda hiç açıya falan bakamıyorum yani. Nasıl gözüktüğü hakkında hiçbir fikrim yok. Bakayım, güzel gözüküyor bayağı. Şu sondaki çok da düz olmadı. Stretch seviyorum da. Böyle bilgisayarda olduğu kadar mobilde kapsamlı değil o kadar. O kötü yanı. Bu arada sesim 5 yaşımdaki halim gibi çıkıyorsa özür dilerim. Neden olduğu hakkında fikrim yok. Bence hazır. Mis gibi oldu. Mis. Dayımız burada. Ah. Arkasından rüzgar çıkıyormuş gibi. Şöyle bir şey yapalım hatta. Biz bunu böyle koyalım. Hızlı gidiyor varsayın siz bunu bence. Böyle gidiyor. Yani yerine dönsün. Peki şöyle bir şey yapsak acaba? Sahneye arkasından şey yaparsak. Böyle yarış pisti gibi. Bence daha güzel olur. Kanyon olmaz. Aslında çöl mantıklı. Çöl bayağı mantıklı. Çöl çok mantıklı gerçekten. Dur. Space'ten yenileyelim. Bayağı güzel olacak. Ama bunu böyle ayarlayalım. Bunu böyle değil. Tam olarak şimdi konumuna göre ayarlarsak bence daha güzel olur. Ki şu onluk kısım çok kötü. Çok az yani. Biz bunu gider 50 yapmazmışız kardeşim. Yaparız mis gibi. Tamam. Ne oluyor? Oo, daha iyi, daha iyi, daha iyi. Kesinlikle daha süper oldu. Kodları düzenleyelim. Şunu şuraya koyalım. Şunu da şöyle. Efsane oldu bence. Çok iyi oldu.
Bir de arkasında o uçma efekti süper oldu bayağı. Cidden çok güzel oldu. Bu arada ben Strach'i bilgisayarda kurmadım. Direkt Google'dan girdim sayfasına. Oradan yaptım. Gayet de güzel oldu bence. Bu videodan da bu kadarlık. Yani bence gayet güzel oldu yeni başlayan birisine göre. Yeni başladım bu arada. Bilmiyordum hiç. Bu arada şu İngilizceleri nasıl anladım sormayın. Birazcık biliyorum yani. Az da olsa. O zaman Hüsnücüm bay bay de. Bay bay.